Merhaba arkadaşlar, bugün size üçgende benzerlik konusunu anlatacağım. Ee, benzerlik konusunda arkadaşlar açı açı benzerliği, kenar kenar benzerliği, kenar açı kenar benzerliği başlıkları adı altında alacağız. Peki benzerlik dediğimiz e, durum nedir? Bunu bir anlatmaya çalışayım. Ee, arkadaşlar üçgenlerin benzerliği demeyelim de geometrik şekillerin benzerliklerini incelediğimizde bir şeklin belli bir oranda büyütülmesi ya da küçültülmesi şeklinde düşünebiliriz. Tabii ki de açı değişmeyecek. Mesela eşkenar üçgeni alalım arkadaşlar. Bütün eşkenar üçgenler benzerdir diyebiliriz. Çünkü açıları aynıdır. Mesela birinin kenarı iki birim, diğer üçgenin kenarı, eşkenar üçgenin bir kenarı da beş birim olsun. O zaman kenar uzunlukları ne olacaktır arkadaşlar? iki bölü beş olacaktır. Peki çevrelerini oranladığımızda bakın bir kenarı iki ise çevresi altı olacaktır. Bir kenarı beş ise çevresi on beş olacaktır. Yine bunu oranladığımızda ne gelecektir? iki bölü beş oranı gelecektir. Peki alanlarını inceleyelim. Şimdi ee, bir e, üçgenin alanını hesapladığımızda taban çarpı yükseklik bölü iki diyoruz. Yani iki ebatının çarpımının yarısı olacaktır. Yani e, birim kareden bahsetmiş oluyoruz. Dolayısıyla siz benzer iki üçgenin alanları oranını aldığınızda da neye dikkat edeceksiniz? Kenarlar oranının karesine dikkat edeceksiniz. Veya e, benzerlikte hani şuna da bakmalıyız. E, açıortay, kenarortay, ondan sonra yükseklik. Bunlar da birbirleriyle nedir? Doğru orantılıdır diye yorum yapabiliriz. Tabii ki de ne yapmak lazım? Aynı açıya ait olduğunu e, bilmemiz lazım. Yani iki üçgende eğer A açısıyla diğer ikinci üçgenin mesela D açısı aynıysa oradan getirdiğimiz açıortaylar, kenarortaylar, yükseklikler de yine benzerlik oranına eşittir diyebiliriz. Yani benzerlik aslında arkadaşlar ana hatlarıyla bunun üzerindedir. Şimdi e, açı açı benzerliğiyle devam edelim. Açı açı benzerliğinde aslında hani şuna dikkat etmemiz lazım. İki tane üçgen veriyor. Bu iki üçgende eğer ki e, iki üçgenin de iki açısı eşitse iç açılar toplamı yüz seksen olacağı için diğer üçüncü açılar da eşittir. İşte bu zaman bu şekilde e, açı açı benzerliğini ne yapmış oluyoruz? İfade etmiş oluyoruz. Peki tanımda ne yapmışız? Diyoruz ki e, karşılıklı açıları eş, karşılıklı kenarların uzunlukları orantılı olan iki üçgene benzer üçgenler, karşılıklı kenar uzunlukları oranına da benzerlik oranı denir demişiz. Yani şimdi biz burada açıların eşitliğini gördükten sonra açıların karşısındaki kenarlar birbiriyle nedir arkadaşlar? Oranlıdır diyebiliriz. Şu şekilde. Şimdi e, öncelikle arkadaşlar şu sembolümüze dikkat edelim. Bu sembol arkadaşlar Benzerdir anlamına gelir. A B C üçgeni D E F üçgenine benzer ise burada şuna dikkat etmemiz lazım. Yani şu şekli biz e, matematiksel olarak açıkçası ifade etmeye çalıştık. A B C üçgeni D E F üçgenine benzerse A açısıyla D açısı aynıdır. Bakalım e, A açısına alfa dersek D açısına alfa demiş oluyoruz. B açısına beta dersek E açısına beta demiş oluyoruz. C açısına teta dersek burada F açısı da ne olacaktır? Teta. Yani tek tek açıları aldığımızda bu şekilde eşitliği görebiliriz. Ayrıca bakın A B kenarıyla D E kenarı oranlıdır. Bakalım e, açıların karşısındaki mesela A B kenarına ne demişim ben? Burada C. Burada e, D E kenarına ne demişim? F. Bakın teta'nın karşısında C var, teta'nın karşısında F var. Diğer kenarlara da bakalım. Mesela son ikisini aldım. B C'nin E F'ye olan oranı, A C'nin bu da e, üçüncüsü. A C'nin D F'ye olan oranını incelediğimizde e, ne olmuş oluyor? Aynı açıya, e, aynı açının karşısına gelen kenarlar birbiriyle orantılı olmuş oluyor. Ve bu benzerlik oranına K sabiti diyelim arkadaşlar. E, K benzerlik oranı olmuş oluyor. Şayet e, K eşittir bir ise nasıl e, hani iki bölü beş bir oran diyorsak e, neticede bir de bir orandır. bir olması ne anlama geliyor? Bu iki üçgenin birbirinin aynısı olduğu anlamına geliyor. Peki biz bunu nasıl ifade ediyoruz? Eşittir diye ifade ederken bu sembolü kullanıyoruz. Şimdi örneklerimizle e, bu konuyu size açıklamaya çalışayım. B A C açısı doksan derece, F D E açısı doksan derece, F D E açısının kırk derece olduğunu şuranın, B D F'nin otuz derece, A E F açısının alfa olduğunu söylemiş. E, ayrıca A B C üçgeni D E F üçgenine benzerdir demiş. Yani aslında burada e, soruyu incelediğimizde bize kopyasını ne yapmış arkadaşlar? Vermiş. Diğer sorularda biz kendimiz benzer olduğunu bulacağız. Bu bizim işimizi açıkçası kolaylaştıracaktır. Şimdi inceleyelim arkadaşlar. Bakın A B C üçgenini ele aldığımızda A açısı doksanmış. D E F açısını ele aldığımızda D açısı doksanmış. Bakın gördüğünüz gibi. Peki ikincisine bakalım. Burada B açısı kaç dereceymiş A B C üçgeninde? kırk derece. O zaman D E F üçgeninde de E açısı ne olacaktır? kırk derece. Bakalım D E F üçgeninde E açısı neresi olmuş oluyor? Burası olmuş oluyor arkadaşlar. Ee, devam edelim. Şimdi e, doksan, kırk, yüz seksenden çıkardığımız zaman burası ne olacaktır? elli olacaktır. doksan, otuz daha yüz yirmi burası ne olacaktır Arkadaşlar? altmış. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğu için altmış, elli daha yüz ondur. Bu da kırk artı alfaya eşit olduğu için alfası ne gelecektir arkadaşlar? yetmiş gelecektir. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Ee, gördüğümüz gibi benzer olup olmadığını soruya baktığımızda direkt anlamıyoruz ama e, soruları çözerken açı yazmaya lütfen özen gösterelim. Şimdi A B C üçgenin eşkenar üçgen olduğunu vermiş. O zaman ilk etapta altmışlarımızı ne yapmalıyız? Yazmalıyız arkadaşlar. Peki e, şöyle bir şey yapalım. Eğer ben buraya alfa dersem altmış ile alfanın toplamı iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğu için burası ne gelecektir arkadaşlar? altmış artı alfadan burası alfa gelecektir. Bakın şimdi incelediğimizde altmış var, alfa var. Şuraya teta diyelim. altmış var, alfa var. Buraya teta diyelim. Yani baktığımızda arkadaşlar buradaki taralı üçgenle buradaki taralı üçgen birbirinin benzeri gelmiş oldu. Çünkü açılar eşit geldi. Peki şimdi bu eşkenar üçgen olduğu için bir kenarı kaç birim arkadaşlar? yedi. Burası da yedi olduğu için burası ne olacaktır? dört olacaktır. Ee, şimdi bakalım, ben şöyle yapıyorum. altmış yazıyorum, alfa yazıyorum, bir de teta yazıyorum. Sırasıyla hangi üçgeni alıyorsak bunların oranları yazalım. Şimdi alfanın karşısında ne varmış? üç. Teta'nın karşısında ne varmış arkadaşlar? iki. Şimdi diğer üçgene geçiyorum. Ee, alfanın karşısında ne var? yedi eksi x var. Çünkü burası yedi idi. Alfanın karşısında yedi eksi x var. Teta'nın karşısında ne var arkadaşlar? dört var. Şimdi altmışın karşısını incelemeye gerek yok. Zaten herhangi bir kenar uzunluğu da yok. Bizden burayı da istemiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunların e, eşit olduğunu göstereceğiz. Hemen şuradan hesapladığımızda bir bölü iki burası altıdır. yedi eksi x'ten x'i ne gelecektir arkadaşlar? bir gelecektir. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Ee, baktığımızda yine arkadaşlar benzerlik olduğunu anlamamız biraz zor gibi görünse de açı yazdığımızda bakın buraya alfa diyelim, buraya alfa diyelim, buraya beta diyelim. Şimdi E B C üçgenine bakalım. Alfası var, betası var, tetası var. Şimdi incelediğimizde A B F'yi alfamız var, betamız var. O zaman bizim buraya ne yapmamız lazım arkadaşlar? Teta'yı yazmamız lazım. Peki şimdi baktığımızda ben şöyle yapıyordum. Alfa, beta, teta. Önce şu kırmızıyla taradığım üçgenden e, yola çıkarak açıların karşısındaki kenarları yazalım. Alfanın karşısında ne var? X var. Beta'nın karşısında A F kenarı var ama almaya gerek yok. Teta'nın karşısında ne var arkadaşlar? altı var. Peki şimdi diğer üçgene bakalım.
Burada teta'nın karşısına bakalım. Şöyle ben e, tarayayım. Yeşille taradığım üçgen. Teta'nın karşısında ne var arkadaşlar? beş artı x. Alfanın karşısında ne var? dört. İşte buradan bu eşitliği sağladığımızda bakalım ne gelecek? altı kere dört yirmi dört. Burası x çarpı beş artı x'tir. Acaba x'e ne verdiğimizde bu denklem sağlanır? Bakalım. Ee, buraya üç dersek, buraya da üç dersek ne gelecektir? sekiz. Dolayısıyla x değerimiz ne geldi? üç gelmiş oldu. Şimdi diğer sorumuza bakalım. A D E eşkenar üçgenmiş. O zaman arkadaşlar şuralara x'leri yazalım. Peki bu açı kaç derece? altmış. Burası altmış. Burası altmış. Peki şunları hesaplayalım. Şurası kaç derece oldu? yüz yirmi. Burası yüz yirmi. Diyor ki bana B A C açısı yüz yirmi dereceymiş. B A C. Yani siz şuraya alfa derseniz burası ne olacaktır arkadaşlar? altmış eksi alfa olacaktır. Şimdi açıya bakalım. yüz yirmi alfa daha yüz yirmi artı alfadır. yüz seksenden çıkardığımız zaman burası ne gelecektir? Ee, altmış eksi alfa gelecektir. Peki buraya hesaplayalım. yüz yirmi altmış daha yüz seksen eksi alfa. yüz seksen etmesi için buraya alfa dememiz lazım. Şimdi üçgenleri incelediğimizde bakın altmış eksi alfa var, altmış eksi alfa var, alfa var, alfa var, yüz yirmi var, yüz yirmi var. Yani siz bu üçgenin sağ ve sol tarafındaki üçgenleri incelediğimizde e, açılardan ötürü bunların benzer olduğunu ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Şimdi ben yine açıları yazıyorum. altmış eksi alfa, alfa ve yüz yirmi. Önce şuradaki üçgenden başlayalım. altmış eksi alfanın karşısında ne var arkadaşlar? X var. Alfanın karşısında ne var? üç var. Buraya bakalım arkadaşlar. altmış eksi alfanın karşısında ne var? on iki. Alfanın karşısında ne var? X. İşte bunları incelediğimizde eşitliği e, yapalım. üç G on ikinin çarpımı otuz altıdır. X karedir. X'i buradan ne gelecektir arkadaşlar? altı gelecektir. Şimdi beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda bir dik üçgen vermiş. D E F K'nın dikdörtgen olduğunu söylemiş. E, hemen şuralara doksanları yazmamız gerekecektir. Benden x'i istiyor arkadaşlar. X dediğimizde bu dikdörtgenin nesi? Köşegen uzunluğu. Şimdi ilk yapmamız gereken şey arkadaşlar açı yazmamış, açı yazmamızdır. doksan alfa burası ne gelecektir? Beta gelecektir dediğimizde doksan beta burası ne olacaktır arkadaşlar? Alfa. doksan alfa beta. Burası ne olacaktır? doksan beta alfa, doksan alfa beta. Şimdi mesela e, bunu incelediğimizde açıları aynı olan bakın kaç tane üçgen var.
A F E üçgeni, A B C üçgeni, F B K üçgeni, E D C üçgeni. Yani biz e, bu üçgende benzerliği yaptığımızda arkadaşlar aslında bütün kenarları teker teker çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Ama bizden x'i istiyor. Biz direkt oraya yönlendirelim kendimizi. Şimdi şuraya h diyelim arkadaşlar. Burası da h olsun. Şimdi yapmamız gereken şey neydi? Açı yazmaktı. Hemen yazalım. Alfa, beta, doksan. Ve bildiğimiz üçgenler şunlardır. Kenar uzunlukları. Alfanın karşısında bu üçgende ne var? H var. Beta'nın karşısında ne var? dokuz. Burada alfanın karşısında ne var? dört var. Beta'nın karşısında ne var? H var. Bunları eşitlediğimizde arkadaşlar dört kere dokuz otuz altı, H'ı altı gelecektir. O zaman arkadaşlar biz şuraya altı yazdığımız zaman x'imiz ne gelecektir? altı sekizden on gelecektir. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Ee, şimdi şu açıların eşit olduğunu vermiş. Burayla buranın eşit olduğunu vermiş. Biz açıları dolandıralım. Buraya alfa dersek, buraya alfa, buraya beta dersek, buraya beta. Ee, ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın alfa ile beta'nın toplamı buraya eşittir. Alfa artı beta. En azından bakın soruyu kestiremeseniz bile bildiğiniz bütün özellikleri sorunun üzerinde yazın ki soruyu çözme e, olasılığınızı daha çok artırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burası üç ise burası ne gelecektir? üç gelecektir. Sebebi bakın alfa artı beta, alfa artı beta ikizkenar üçgen geldi. Devam ediyorum. E, alfa artı beta ile beta'nın toplamı ne geldi arkadaşlar? iki beta artı alfa. Şimdi şuraya teta diyelim. Bakalım açıları aynı olan üçgen yakalayabilecek miyiz? Şimdi A B C üçgeninde bakın teta var. iki beta artı alfa var. Bir de alfa var. Bir de şu üçgene bakalım. Alfa, teta var, alfa var, iki beta artı alfa var. Şimdi benzerliğimizi yapalım. Önce büyük üçgenden başlayalım arkadaşlar. Ee, bakıyorum teta'nın karşısında bir şey yok. Almamıza gerek yok. Ee, iki beta artı alfanın karşısında ne var? üç artı e, x var. Alfanın karşısında da üç var. Şimdi şuradaki üçgene bakalım. Teta'nın karşısında yine bakın bir şey yok. iki beta artı alfanın karşısında üç var. Alfanın karşısında ne var? bir var. Evet, bu eşitliği sağladığımızda üç kere üç dokuz, üç artı x, x buradan ne gelecektir? altı gelecektir.